Yeter.
Oo, Namık Bey. Pek bir şık olmuşsunuz.
Ne işin var senin burada?
Hiç. Tabutuma çaktığın son çiviyi görmeye geldim.
Ayhan, ben şu damadı bir tebrik edeyim ha.
Hı. Baba, sen bu Namık Bey'i tanıyor musun?
Ya birazdan tanışırız. Benim dostumun akrabası ne de olsa. Değil mi? Ben şimdi geleceğim.
Ne oldu? Rahatsız mı oldun? Ama doğru. Ben seni hep rahatsız ettim. Eski bir günah. Geçmiş bir heves. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Sırtında hep kambur. Öyle değil mi?
Sarhoşsun sen. Eve git. Çocukları çağırayım, seni eve götürsünler.
<laughs> Hangi ev? Ha? Beni kovduğun ev mi? Yoksa Necdet'in evi mi? Karnımda Ferhat'la beni kapısına bıraktığın ev mi? Ben hangi eve sığarım artık? Ben sana ne demiştim? Seven bir kadına sırtını dönersen yüzünü cehenneme dönmüş olursun.
Eski defterleri karıştırmanın kime faydası var şimdi yeter.
Yok. Haklısın. Ben sana deli gibi aşıktım Namık. Gençliğimi çaldın. Hayallerimi, umutlarımı. Hepsini sineye çektim. Dedim ki ne yapalım? Bu sevda da böyleymiş. Ne Ferhat, ne Yiğit. Yıllardır bana anne demedi. Bir kadın ne zaman anne olur? Ha? Hamile kaldığında. Hayır. Doğurduğunda? Hayır.
Bir kadın evlatları ona anne dediğinde anne olur. Sen benim anneliğimi de çaldın.
Ne yapıyorsun yeter?
Yıllar önce yapmam gereken şeyi yapıyorum.
Delirme, indir şu silahı.
Sana bir tek soru soracağım. Bir an, bir an bile hiç beni sevdiğini hissettin mi?
Hayır.
Çok teşekkür ederim.
Ne için?
Vicdanıma verdiğin cevap için. Ferhat, Yiğit, Gülsüm. Bu da benim için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.